Merhaba arkadaşlar, Bybit sponsorluğunda hazırlamış olduğum teknik analiz videoma hoş geldiniz. Bugün piyasanın son durumuna bakacağız. Bildiğiniz üzere Bitcoin şu an bir direnç bölgesinde. Bu direnç bölgesinin sınırında hareket etmekte. Bakalım Bitcoin'deki grafik bize neler göstermekte? Acaba burayı kırabilecek mi? Yoksa bir düzeltme mi yiyeceğiz küçük zamanla, küçük zaman diliminde. Daha sonra zaten Bitcoin ve Ethereum'a baktıktan sonra iki üç tane altcoin'i de hızlıca inceleyip e, videoyu tamamlayacağım. Bir önceki videoda e, AVAX iz, e, analizi istenmişti galiba. Siz de bir sonraki videoda izle, incelememi istediğiniz an, e, coinler varsa yorumlar kısmında belirtirseniz sonraki videoda onlara yer vermeye çalışırım. Şimdi ilk olarak Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin zaten bildiğiniz üzere şuradaki kırk, işte kırk, daha doğrusu kırk bir bin kırk iki bin dolar direncine şu an takılmış durumda ki e, bundan önceki videolarda, fiyat analizi yazılarımda, Twitter'daki atmış olduğum tweetlerde filan bu dirence oldukça fazla değinmiştim ve önemini açıklamıştım. Tekrar tekrar değinmek istemiyorum. Hemen şuradaki biraz daha küçük zaman dilimindeki yapıya bakalım. İlk testinden sonra fiyat işte otuz altı bin beş yüz bandına kadar geriledi ki bu bantta aslında burada bir önceki e, tepe noktası diyebiliriz. Ve buradan tekrar tepki alarak şu an tekrar direnci zorlama e, peşinde. Ancak burada bir küçük bir e, simetrik üçgenimiz bulunmakta. E, dün akşam Twitter'dan bunu paylaşmıştım. Aslında teknik nedenler olmasaydı bunu dün akşam videoyu hazırlayacaktım. Oradan da sizlere açıklayacaktım. Ancak bazı sebeplerden dolayı olmadı. Bugüne kısmetmiş. E, Twitter'dan yazdığım gibi buradaki üçgen bizim kısa zaman dilimindeki yönümüzü belirleyecekti. Maalesef ki aşağıya kırılmış durumda ve kırıldıktan sonra da küçük bir dump gelmiş diyebiliriz. Ancak biraz daha geniş vadede baktığımızda henüz burada açıkçası olumsuz bir durum yoktur. Ee, daha çok olumlu bir durum var. Bunun nedeni nedir? Fiyat burada sürekli otuz bin dolar bandını şey yaparken, test ederken hızlı, hızlı bir yükseliş yaptı ve buradaki otuz altı bin beş yüz bandını, yani bir önceki tepe bölgesini geçti. Haliyle artık bir yükseliş trendi başlama ihtimali doğmuş oldu. Ve şu an kırk bir bin kırk iki bin dolar direncine zorlamakta. Burada göre, görebileceğimiz e, küçük zaman dilimindeki e, düzeltmeler, dumpları ben tolere edebilirim. Yani bu olumlu fikri bozmayacaktır benim açımdan ve arkasından da e, buradaki direnç kırılırsa özellikle piyasada çok daha rahat bir şekilde ben long işlem açmayı düşünüyorum. Peki burada benim tolere edebileceğim mesela noktalar ne kadar? Öncelikle mesela En, Bitcoin'in en sevdiği sayılardan bir tanesi olan sıfır altı yüz on sekiz düzeltmesi. Buradaki sıfır altı yüz on sekiz düzeltmesine kadar olan şeylere, düzeltmelere, düşüşlere ben bir sadece düzeltme olarak alırım. Tekrardan kırk iki bin dolar buradaki direncini test etmesini beklerim ben açıkçası. Ancak, e, sıfır altı yüz on sekizin de altına sarkıp tekrardan bu otuz bin doları test ederse o zaman işler değişir. Yeni bir, e, strateji oluşturmamız gerekecektir. Bitcoin için söyleyeceklerim bu kadar. Hemen Ethereum'a geçelim. Ethereum'da görmüş olduğumuz gibi aslında direnç bölgesi biraz daha üzerinde olmasına rağmen şu bölgede takıldığını, e, söyleyebiliriz. Ki bu bölgenin aslında önemi bir önceki tepe bölgesinin, yani şuradaki tepe bölgesi olması. Bitcoin bir önceki tepe bölgesini geçmişti ancak Ethereum'da şu an için, e, net bir şekilde, e, bir önceki tepe bölgesini geçti, kırdı henüz diyemiyoruz. Şuradaki yapıyı inceleyecek olursak aslında burada bir R S I uyumsuzluğundan da söz edebiliriz. Göre, gördüğünüz üzere ilk tepe, ikinci tepe, ikinci tepe ilk tepenin daha üzerinde ve şimdi şunu da söyleyeyim. E, R S I uyumsuzluklarında bu fitiller alınmaz. Sadece mum gövdelerine bakılır, mum kapanışlarına bakılır. Çünkü siz R S I'yi açtığınızda eğer herhangi bir ayarıyla oynamadıysanız, e, R S I sadece mum kapanışlarına göre hesaplamaktadır. Bundan dolayı bu fitillere, e, göz ardı ediyoruz. İkinci tepe ilk tepenin daha üzerinde görmemize rağmen sadece R S I kısmına baktığımızda ikinci tepenin R S I'yi, R S I tepesi daha düşük, yani ilk tepeye göre daha düşük olmakta. Bundan dolayı burada bir negatif uyumsuzluk şu an için var diyebiliriz. Bundan dolayı bir tık, e, sadece bu R S I uyumsuzluğuna göre tabii ki işlem açılması çok defa, çok defa bunu da söylüyorum. Ama biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Hemen gelelim E O S'a. Burada ki bunu bana Twitter'dan sorulmuştu galiba. Bu yüzden videoda da, e, yer vermek istedim. Burada bir trendimiz bulunmakta. Henüz kırılmış değil, yükselen bir trend. bir, iki, üç, hatta şuraya üç olarak dört, şu an dördüncü testini yapıyor diyebiliriz. Zaten, e, bir trend için en önemli, e, faktörlerden bir tanesi trendin, e, test sayısıdır ki buradaki test sayısı da bu trende güvenebilmek için oldukça yeterli bir test sayısı. Şu an için E O S'ta ben buradaki trendi takip etmekteyim deyip geçelim. Bu grafiğimizde ki bunu daha önceden de paylaşmıştım. Böyle bir mor düşen trendimiz bulunmakta. Ee, orta ve uzun vadede, e, güzel bir yükseliş görebilmemiz için ben buradaki trendin kırılması gerektiğini düşünüyorum. En azından Kırılırsa daha rahat işlem açabiliriz diye düşünüyorum. Biraz daha küçük zaman diliminde bakacak olursak da burada bir e, trend, yükselen bir trendimiz var. Küçük zaman diliminde. E, fiyat şu an bu trend ile büyük zaman dilimindeki düşen trend arasında sıkışmış durumda. Muhtemelen kısa bir süre içerisinde zaten kırılım gelecektir. Buna göre de işlem açacağım. Yani kırılım yönüne göre de işlem açmayı düşünüyorum. Gelelim AVAX'a. Ki işte bir önceki videoda galiba yorumlar kısmında sorulmuştu. AVAX şu an oldukça önemli bir direnç seviyesi, yani şuradaki on üç doların hemen altındaki direnç seviyesini e, test etmekteydi. Bir bakacak olursa şöyle bir düşen trendimiz vardı. Burası kırılımıyla güzel bir fırsat verdi dirence kadar long. Daha sonradan bir retest geldi ve sonradan tekrar direnci test etti. İkinci defa direnci test etmesinden dolayı buradaki direncin bir nispeten biraz zayıfladığını söyleyebiliriz artık. Ee, ancak küçük zaman diliminde şurada bir e, yük, yükselen trend vardı ve fiyat maalesef ki direnci yukarıya değil trendi aşağıya doğru kırdı. Kırılımla birlikte de e, short işleme girmiştim ben. Şu an fiyat on iki nokta iki dolar bandında seyretmekte. Ancak nispeten buradaki AVAX için görünümü olumlu diyebiliriz. Buradaki şu on iki nokta yedi dolar ve on üç dolar bandındaki direncin kırılımıyla da biraz daha orta ve uzun vadeli işlemler açmayı düşünüyorum ben. Ee, sizin çok fazla da zamanınızı almak istemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.